Düzgün konuş.
Ee, SlowKings klana selamımız olsun. Evet, şu an X-Lawless adında SlowKings klanındaki fiş videosunu göstereceğim size.
Başla. Kafanızı tutun. Fiş çekerse kafanızı çekin.
Lawless fişi.
T.
E, fiş çekti gördüğünüz gibi. E, anne ana bacı e, babaları yaşındaki adama ana bacı giriyorlar. Sizin kadar kalitesiz insan görmedim. Evet İlker abi, söz sende.
Selamünaleyküm. <clears throat> Arkadaşlar buradan e, tekrar söylüyorum bu video aracıyla. Benim aileme laf uzatacak adamın te anasını avradını götünden sikerim ulan. Erkekseniz yüzümüze konuşun lan. Orospunun çocukları. Telefon numaram beş yüz kırk iki üç yüz on bir bin dokuz yüz yetmiş sekiz. A- açık adresinde kardeşim veriyorum. Bayraklı İzmir, e, iki bin seksen sekiz sokak, Tepekule Mahallesi. Götü yiyen gelsin buraya oğlum. Ulan oradan klavye erkekliği yapmayın lan. Amına kodum çocukları, veletleri. İlk defa böyle bir küfür ediyorum. Bundan sonra benim hakkımda konuşan, yani hastanede yatarken bile arkamdan FaceTime konuşanlara buradan, e, sesleniyorum. Harbi orospu çocuğusunuz. Sizin ailenizin de te amına koyayım. Sizi yetiştiren ananızın babanızı götünüzden sikeyim sizin. Amına koyayım çocukları. Allah belanızı versin sizin. Lanet olsun lan bu oyuna da.
Evet.
Allah belanızı versin sizin. Bu kadar, kapat.
Evet, şu an ile Slow Kings'in fiş videosunu göstereceğim. Ee, X-Lawless adlı kişi ana bacı giriyor.
Kafanızı tutun. Fiş çekerse
Yanında D D Saral Berkay itine, X The Club Berkay itine özellikle
kafanızı çekin.
T.
işte fiş çekti gördüğünüz.
Geldi burada adam. Fiş.
Bunu en kaliteli yerlere vereceğim. Sizin rezil olmanız için gereken her şeyi yapacağım. Bizi bizim klandaki bir kişiye küfür edilirse onun haddini ananızı babanızı sikeyim, hadi görüşürüz.